Sabah olmuş. Of. Ne var inek ya? Ne var? Zaten fakirim. Şu eşyalarıma bakın. Neyse giyineyim bari. Önce şunları bir giyineyim. Geceleri çok üşüyorum ya. Sadece kılıcımı alsam yeter. Acaba şuradaki zenginden bir tane yemek mi alsam? Yani ekmek versin yeter veya bir tane elmas versin. Şu ileride bir tane market var. Oradan belki yemek alabilirim. Tabii elmas verirse. Hey! Pis fakir! Ne istiyorsun? Zengin, açar mısın kapıyı lütfen? Ne var? Gel içeri. Zengin, bana para veya yemek verebilir misin? Neden? Yemeğin mi yok? <laughs> Ha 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 ha. Salak. Lütfen, yemeğim yok. Hayır tabii ki de sana yemek vermeyeceğim. Git evimden. Lütfen zengin. Bak senin bir sürü paran var. Hayır dedim sana. Git evimden. Yoksa polisi arayacağım. Tamam tamam, özür dilerim. Tamam, gidiyorum. Of ya. Ya bir yemek filan istedim. Şunları da temizleyeyim şuradan. Tohum çıktı. Harika. Tohum çıktı da nasıl ekeceğim? Benim çapam yok. Keşke çapam ve kovam falan olsa ya. En azından su şey yapabilirdim. Şurada su var. Bu tohumlar bir işe yaramıyor. Ya of ya. Ne yapsam acaba? Evim için biraz ağaç keseceğim. En azından birazcık tahtadan yapayım. Onunkisi kadar güzel olmasa da tahtadan olur belki. Güzel bir şekilde. Şu beyaz odunları çok seviyorum. Onları keseceğim. Aa, burada mağara var. Aa, demir var ya. Of, keşke şu demiri alsam. Dur. Eve gideyim de kazmamı alayım. Belki demiri kırabilirim. Ya of ya. İnşallah kırılır. Çünkü ben kırılmasını istiyorum. Evimin girişi neredeydi ya? He. O kadar kötü ki kapımla toprağın rengi aynı benzer olduğu için kapıyı bulamadım.
Bir saniye, bir yerde duymuştum. Tahtayla demir kırılmıyordu. Doğru ya. Taş da kırılıyor. O zaman önce taş kıracağım, ondan sonra demiri toplayacağım öyle. Evet. Biraz taş kırayım. Hem fırında yapmış olurum. Tamamdır. Şimdi şunu da alayım. Bir saniye, bir tane daha kırayım, 10 tane kırmış olayım. Tamam. Şöyle. Eve gidelim. Tamam. Ne yapacaktım ben? Aa dur, daha şey yapacağım ben. Tahtayı şey yapacağım. Benim tahtam yok. Şöyle kıramadım ya. Sadece bu ağacı kırsam bence yeter. Yani aslında evimi değiştirmek istemiyorum. Çünkü onun için çok uğraştım. Hayvanları kesebilirim de ya. Kesmeye kıyamıyorum işte. Şu zenginden almak istiyorum da zengin bana yemek vermiyor. Neyse gideyim artık evime. Bu lanet olası evimden. Sıkıldım artık bu evden ya. Ya neyse. Şöyle çalışma masası yapalım. İşte bu. Artık çalışma masam var. Yaşasın. Artık çalışma masam oldu. Ya şu uyumsuzluğa baksana ya. Of. Keşke setim de tahtadan olsaydı ama yok, olmuyor işte. Of ya. Neyse. Şöyle biraz çubuk yapayım. Tamamdır. Direkt kazma yapacağım. Tamamdır. Artık o demirleri kırabilirim. Şöyle şu madene inelim. Evet. Sen niye? Gerçekten mi? Ya of ya. Acaba sandığıma mı koydum ben kazmamı? İnşallah sandığıma koymamışımdır. Diyecekken gerçekten yere mi düşürdüm? Hiç fark etmedim mi? Bu güzelim taş kazmayı yere düşürdüm ve hiç fark etmedim mi ya? Neyse şimdi demiri kazacağım. O daha güzel.
Şunu kıralım. Tamamdır. Biraz daha madeni gezeceğim. Aa, kömür. Bunlardan meşale yapabilirim. Evet. Demir setimi yapayım. Yani demir kılıcımı falan yapayım. O zenginden intikamımı alacağım. Evet, burada da bir sürü demir var. Harika. Şunları kıralım. Arkadaşlar ufak bir duyurum var. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, yani şu ana kadar izleyip beğendiyseniz, yani buraya kadar izlediyseniz beğenmiş oluyorsunuz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer like atarsanız böyle bu zengin fakir videoları devam edecek arkadaşlar. Şimdi videoya devam edelim. Of. Şimdi şuralara iyice bakayım, bir şey kaçırmamam lazım. Burada su var. Allah, aşağı düştüm ya. Ama neyse, kömür var burada. Çıkamıyorum ki. Kıralım şunları. Resmen şu an zengin level 2000, ben 1'im resmen. Hatta sıfırım galiba. Evet, ben sıfırım şu an. Yok. Şu anda maksimum birimdir. Çünkü elimde şu anda taş kazma var. Zenginin sandığında bir sürü elmas vardır kesin. Bir sürü olmasa da bir 64'lük elmas vardır. Neyse, şu demirleri alalım. Keşke ben de zengin olsam. Ama yapacak bir şey yok. Fakirim ben. Daha hiç yukarıya çıkamayacağım ya. Artık eve gideceğim. Bu topraktan pis evime. Hadi çık artık. Ya çık.
Oh. Hadi, hadi çıkacağım. Şu kömürü de mi toplasam? İyi tamam, şu kömürü de toplayayım. Dur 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 dur, kırılacak şimdi, toprak kırıldı. Göremiyorum ki kömür var mı yok mu? Neyse, şunları artık alamayacağım, ne yapayım? Of hadi ya. Ya suyun nereden geldiğini gördüm. Tamam, şu toprağa koyunca bütün sular gidiyor. Neyse, şu kömürleri de toplayayım. Abi bir saniye, şimdi kömür yapayım. Ay kömür yapayım diyorum. Meşale yapayım. 8 tane yapabildim ama olsun. Evet, aydınlandı. İşe yaradı. Yaşasın. Yaşasın. Meşale yaptım ve işe yaradı. Yaşasın. Neyse, burada bir şey kalmadı. Şimdi artık eve geri dönebilirim. Nereden çıkmıştım ben ya? Of. Bir de şimdi burayı mı şey yapacağım? Neyse, yani hazır buradayken şu demirleri de toplayayım. Koy şu meşaleyi. Şunları da kırayım. Neyse hadi bakalım. Of, kafam acıdı. Hah, toprak galiba. Hadi. Az kalmıştı ya. Yok şey mi bu? Ya şu şansa bak ya. Tam da ağacın altındaymışım. Neyse. Evim nerede benim? Ya evimi kaybettim ya. <laughs> Evimi kaybettim. Evim nerede benim?